Demek ki kokunu kazıyamamış.
Her yeri katletmişler. Çambükü köyünde her yeri katletmişler. 2000 tane ağaç canlı canlı sökmüşler. İnsanların geçim kaynağı tarlalarını, tarım alanlarını katletmişler. Burada mücadele veren kadın arkadaşlarımız ağaçlar katledildikten sonra bu ağacın katledilmemesi için de çok mücadele etmişler. Hatta şiddet görmüşler. Çünkü burada onların kutsalı var. Kutsal bildikleri bir yatır var. Ve bu yatırda olan ağacın katledilmemesi için de çok mücadele vermişler.
Bizim büyüklerimiz bu ağaçtan bir tane dal alıp da götürüp de yaktıkları zaman mutlaka bir malları, yani malları zayiat oluyormuş. Ya buradan götürdüğün zaman bir adak keseceğimişsin, halka dağıtacağımışsın ya da ellemeyeceğimişsin. Biz hiç ellemediydik ama buralarımızı böyle ettiler. Burası yatırı daha burası. Bu yoncayı böylece üstüne kaydıdılar. Bilmiyorum işte. Yine ellemeseler yine düzeltecek. Yine düzeltecek. Yani düzeltecek, vazgeçmiyor.
Bu ağaç kaç yıllıktır aşağı yukarı?
Çok çok
Bu ya şimdi Bizim severbirlik mi olmuş bizim büyüklerimiz.
Anıt ağaç.
O severbirlikte bu köyümüz göç olduğu zaman bu ağaç buradaymış. Yani artık kaç yaşında ne kadar bilmiyor biz. Yalnız büyüklerimiz gelirmiş, sabah namazı kılarlarmış, dua ederlermiş burada. Bura çok iyiydi ama burayı böyle ettiler. Bizim dalımızı kolumuzu kırdı bu evliya.
Ablacığım bir daha bir rica edeceğim.
Şimdi burası bizim kutsalımız. Burayı biz gözümüz gibi koruyorduk. Yanı başlarına ektiğimiz halde buraya hiçbir şey dokundurmuyorduk. Ama şimdi geldi dözerler buraya.